Dodi.
Orta uç.
Çok geç oldu artık, uyuyalım değil mi?
Evet.
Hadi uyuyalım.
Günaydın.
Günaydın. Ne haber Dodi?
İyiyim. Yuk- Yukarısı dün baktığımda çok tozlanmıştı. Ben bir bakayım.
Dodi.
Orta uç.
Takvime bak.
Bugün bayram.
Bugün bayram. O zaman bugün bayramlaşıp...
Bayramlaşıp şeker toplayabiliriz.
Aynen öyle. Hadi o zaman çevre köylere gidelim de bayramlaşalım köylülerle.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar evladım. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
İyi bayramlar çocuğum.
İyi bayramlar.
Ha, sen de kimsin? İyi bayramlar çocuğum. Al bakalım şekerini. Al.
Teşekkür ederim.
Rica ederim evladım.
İyi bay-
Hı? Bir ses geldi. Sen de kimsin?
Ben kimim? Evet.
Ne dedin evladım, duyamadım seni.
İyi bayramlar dedim.
Aa, iyi bayramlar. Al bakalım şekerini. Kafana atar gibi oldu ama biraz kusura bakma evlat.
Teşekkür ederim. Önemli değil. İyi bayramlar. Hadi görüşürüz.
İyi bayramlar. Deli bir de.
One eternity later.
Orta uç, orta uç. Bir sürü şeker topladım.
Hadi gel içeri Dodi, koş.
Geliyorum. Orta uç, ben bir sürü şeker topladım. Hadi yiyelim.
Evet duydum Dodi, bana da verir misin birkaç tane?
Tabii.
Oo, birkaç tane dedim. Ne kadar şeker toplamışsın böyle.
Biraz da şunlardan al.
Oo, eyvah, kırdın her yeri.
Oo.
Her yeri kırdın. O! Bu şeker değilmiş Dodi. Bu neymiş böyle?
Aman tanrım, seni kandırmışlar şeker diye. Ben bunu yedikçe beni bir yerlere gönderiyor bu. Büyülü bir şeker bu.
Bu büyülü şekerle kaybolabiliriz farkındaysan.